Medyatik Boyacı haberler izlemeye devam edin, takip etmeye devam edin. Görüldüğü gibi en zor yerlerde dahi alçılarımızı çektik. Gayet güzel bir şekilde çalışmalarımız aksamadan devam ediyor. Evet. Erkan ustamız son antreyi çekiyor. Allah'ın izniyle bitecek. Burası da. Bu odayı bitirdik. Sıvı alçısı olarak görüldüğü gibi sıvı alçılarımız da bitti. Bu şekilde. Evet, bu odamızın da alçısı sıvı alçısı olarak bitti. Salonumuz da bitti. Görüldüğü gibi yer yer yaşlıklarımız var. Onlar da zamanla kuruyacak. Burada pazar günü çalışmak müsait olmadığı için pazartesi çalışmalarımıza devam edeceğiz burada. Selanik Caddesi elli iki numarada tüm müşterilerimiz görmek isterlerse gelip görebilirler. Herkese saygılar, sevgiler.